Herkese bir kez daha merhabalar, sevgiler, saygılar. Bir Rusça video ile daha karşınızdayım. Rusça'da fiillerin sırasının geldiğini düşündüğüm için bu yola başlayalım istedim. Rusça'ya genel bakış videomda az çok bahsetmiştim fiil yapılarından, zamanlarından. Şimdi bunları biraz daha özele inerek sizlere anlatmaya çalışacağım. Zaman olarak Rusça'da 3 tane zamanımız var. Türkçemize karşılık gelen karşılıklarıyla söylüyorum. Şimdiki zaman, gelecek ve geçmiş zaman. Öncelikle şimdiki zamanla başlayacağız. Rusçanın şimdiki zaman denilen настоящее время'sı aynı zamanda genel durumları da, genel rutinleri de ifade etmek için kullanılan bir zaman formu. Dolayısıyla bir çekimle iki zamanı birden çıkarabilmiş oluyoruz. Ayırt etmeyi nasıl yaptığımıza gelince de zaman ifadecilerini kullanarak şimdi ya da her pazar diyerek bu zamanın içerisinde otomatik olarak ayırmış oluyoruz. Rusça'ya genel bakış videomda Rusçayı yeterince, gereğince övdüm. Bu videoda da ekstradan o konulara girmeyeyim ama bir kez daha gerçekten söylemeden edemeyeceğim. Her anlamda Türkçe ile çok benzeşiyor olması, benziyor olması, Rusçayı çalıştıkça, öğrendikçe, öğrendim demeyeyim, öğrenmeye devam ettikçe Türkçe'ye olan benzerliğini bir İngilizceden çevirirken tabii ki doğru çevirmek önemli ama Rusçadan çevirirken tam Türkçesini, tam hissiyatını bulabiliyor olmak bu dili her geçen gün biraz daha fazla sevmeme sebep oluyor. Ya da bu dile olan, Rusça olan sevgimi her defasında biraz daha arttırıyor. Bunu fiil çekimlerinde de inşallah siz de öğrendiğiniz zaman, fiil içeren cümleler kurduğunuz zaman çevirilerde çok iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Belki bu anlayış, bu iki dil arasındaki sosyokültürel benzerlik, kelimeler olarak söylemiyorum. Her kelimenin her dile illaki bir tekabülü vardır. Bir iz düşümü karşılığı vardır. Bir Latin Amerika dilinde bile olsa, bir Kuzey Afrika dilinde bile olsa Türkçemiz o dile, o dil Türkçe'ye tabii ki çevrilebilir ama çevrildikten sonra karşı tarafa verdiği hissiyattan bahsediyorum. Dediğim gibi Rusça'ya olan övgü videom olarak uzamasın bu. Biz işimize dönelim.
Настоящее время şimdiki zaman ya da geniş olarak da çekebileceğimizi söylemiştim. Rusçadaki fiillerimizi iki grupta toplamamızı istiyor bu dil. Группа одна birinci grup ve <coughs> группа две ikinci grup. Biz birinci grupla şu an çalışıyoruz. Öncelikle Rusçanın da bir mek makı var, mastar eki. Bir tanesinden şu an bahsedeceğiz. Aslında iki tanesinden biri yumuşak sessiz sadece. Mak ve mek olarak düşünebilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz ek işaretinden sonra gelen at ve yat. Bunlar Rusçadaki fiilin mastar ekleri. Mekmak olarak düşünebiliriz. Настоящее время глаголов. Şimdiki zaman fiilleri. Ve bu arada şimdiki at yatla biten birinci grup fiillerin Rusçadaki fiillerin neredeyse %60'ına tekabül ettiğini gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Fiil çekimleri istisnalara da tabi bu arada. Yani şimdi birazdan göstereceğim çekim şekilleri %100 hep aynı değil. Zaten çok saygıdeğer hocalarımızın bir ifadesi var. Hatta belki Rusların kendisinin daha doğrusu vurgusuz o'nun A diye okunması dışında göğsünüzü gere gere bir Rus bile kendi dilinde istisna yoktur diyebileceği başka bir kural yok aslında. Vurgusuz A, A diye okunur. Bunun dışında %100 denilebilecek bir kurala tam girdiğinizde 5-6 adım ötede aynı kuralın kendi içerisinde istisnai bir şekilde bozulduğunu görüp şaşırabilirsiniz ama her zaman söylüyorum, umut hiçbir zaman kırılmasın. Her zorluk Rusça'da aşılması gereken bir hedef olarak düşünürseniz eğer ve tabii seviyorsanız, ilk gündeki videomda da söylemişim, ilk videomda yabancı dil ihtiyaç dahilinde öğrenildiğinde sıkıntı, sevgiyle birlikte öğrenildiğinde bir lütuf olarak size geri dönecektir. Dolayısıyla Rusçanın zor olduğunu artık söyleyip bir kenara çekilmek yok. Her zorluk güzellik getirsin umarım. Sizde de Rusça karşılığını bulur. Evet, 16 tane fiilimiz var ekranda. Bunlar at ve yatla biten fiiller. Yani bir numaralı gruba tabi olan fiiller. Dikdörtgen kutucuğun içerisinde küçük bir cümle var. İki cümle daha doğrusu. Вы знаете, кто это? Нет, я не знаю.
Siz onun kim olduğunu biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorum. Buradaki fiilimiz şuradaki знать, bilmek, tanımak fiili. V şahsıyla birlikte gördüğünüz eki aldı. Koyu renkle yazılanlar ve ya şahsıyla birlikte gördüğünüz sağdaki eki aldı. Ekrandaki fiiller, bu grup 1'deki fiiller Rusçanın %60'ına tekabül eder demiştim. Hemen hemen günlük hayat içerisinde de en sık kullanılabilecek fiiller de bu gruba dahildir. Şimdi bu grup fiiller nasıl çekiliyor bir bakalım. Nasıl Türkçemizde örneğin okumak fiilini şimdiki zamanda ve ben şahsıyla çekeceğimiz zaman ne yapıyoruz? Makı atıyoruz. Elimizde oku kalıyor. Şimdiki zaman ekimiz yor getiriyoruz ve şahıs ekiyle birlikte okuyorum şeklinde telaffuz ediyoruz. Rusça da aynıdır. Mastar eki atılır, kök kalır ve şahıs eki gövdeye eklenir. Çekimler Rusça'da şimdiki zamanda bu şekilde yapılmaktadır. Atyatlı fiillerde, yani bir numaralı grup fiillerde. Yukarıdaki fiillerin Türkçelerini de vereyim. Belki yeni kelime olarak faydası olur. Bir çırpıda geçelim hemen. Делать yapmak, читать okumak, думать düşünmek, понимать anlamak, изучать öğrenmek, çalışmak. Buradaki çalışmak ders manasında, bir ilim manasında. Слушать dinlemek, знать bilmek, tanımak, играть çalmak, oynamak, работать çalışmak, işte, mesaide, отдыхать istirahat etmek, завтракать sabah kahvaltısı etmek, обедать öğlen yemeği yemek, ужинать akşam yemeği yemek, спрашивать soru sormak, отвечать cevap vermek ve гулять gezmek, dolaşmak, yürümek. Hareket anlamında değil, eğlence anlamında, etkinlik anlamında diyelim. Neden hareket anlamında olmadığını ileride söylemeye çalışacağım. Şimdi читать okumak ve yan tarafta da гулять gezmek, dolaşmak fiillerine bakalım. Kök halimiz at'la bitiyor. O zaman T ve мягкий знак harflerini atıyorum ve elimde чита kökü aldı. Rusça'da fiillerin nasıl köke düşürüldüğünü iyi öğrenirsek emir ve rica verme konusunda da işin yarısını halletmiş olabiliriz. Bu da aklınızda bulunsun.
Настоящее время'da, şimdiki zamanda şahıs eklerimiz ю, yeş, yet, yem, yete, yut. Ю, yeş, yet, yem, yete, yut. Я читаю, ben okuyorum. Ты читаешь, sen okuyorsun. Он, она читает. Biliyorsunuz birisi Ahmet, birisi Ayşe, fark etmiyor şimdiki zamanda. O okuyor diyoruz çünkü. Мы читаем, biz okuyoruz. Вы читаете, siz okuyorsunuz. Они читают, onlar okuyorlar. Yatla bitmesinin ses yumuşaklığı dışında başka hiçbir farkı yok. Çekim ekleri yine gördüğünüz gibi ю, yeş, yet, yem, yete, yuttur. Yine T ve мягкий знакı atıyoruz. Elimizde гуля kökü kaldı ve я гуляю, ты гуляешь, он, она гуляет, мы гуляем, вы гуляете, они гуляют şeklinde çekiyoruz. Videonun adına bir dedim isminin sonuna. Uzayabildiği kadar uzayacak fiiller. Unutmayalım, şahıs ve çekim ekleriyle birlikte Türkçe benzerliğiyle bizi çok zorlamayacak. Kendi içerisinde istisnaları var. Buralarda belki biraz zorlanabiliriz ama fiil çekim yoluna çıktığınızda Türkçe ile olan benzerlik konusunda da rahat edebilirsiniz. Geriye tabii ki istisnaları da bilmek, çekim eklerini iyi anlamak ve tabii ki yeni kelimeleri cebimize koymak kalıyor. Umarım bu video faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar. Görüşmek dileğiyle.